Merhaba arkadaşlar. İlaç Bilgisi dersinin 4. hafta 2. dersiyle beraberiz. Bu ders eczacıları ilgilendiren yönleriyle akılcı ilaç kullanım ilkeleri nelerdir konusunu işleyeceğiz. Daha sonra hemşire ve diğer sağlık çalışanları ilgilendiren yönleriyle akılcı ilaç kullanım ilkeleri nelerdir konusunu işleyeceğiz. Ve son olarak dersin sonunda ders sonu soruları göreceğiz. Eczacıları ilgilendiren yönleriyle akılcı ilaç kullanım ilkeleri. Eczacı, ilacın hastaya sağlanmasında görev alan profesyonel meslek sahibi kişidir. İlacın sağlanmasında başka kişiler de görev alabilir. Ancak eczacıyı bu kişilerden ayırt eden ve onu profesyonel kılan en temel vasıf bu konuda almış olduğu özel eğitimdir. Bu sayede ilacı hastaya doğru şekilde sunma, gerektiğinde hazırlama, hastayla doğru iletişimi kurma gibi görevlerini layıkıyla yerine getirmeye çalışır. Günümüzde bu eğitimin gerektirdiği görevlerini yapmayan, bunu kalfalar gibi başka meslek mensuplarına bir şekilde havale eden türlü kötü örneklere rastlansa da eczanede görevini hakkıyla yerine getiren eczacıdan akıllıcı ilaç kullanımının beklentileri son derece fazladır. Bu beklentilere cevap verecek altyapı olanaklarının işleyen bir sağlık sisteminde tesis edilmesi gerekir. Bu bakımdan umut verici olan gelişme, Türkiye'de geleceğin eczacılarının akılcı ilaç kullanım konusunda daha fazla bilgi, tutum ve beceriye sahip olması için gerekli akademik girişimlere başlanmış olmasıdır. Tıp fakültelerinde uygulanan probleme dayalı akılcı ilaç kullanım eğitimlerinin tecrübelerinden de yararlanarak eczacılara özgü probleme dayalı akılcı ilaç kullanım eğitim programı oluşturulmuştur. Eczacılık fakültelerinde ilki 2009 yılında başlatılan akılcı ilaç kullanım eğitimlerinin ardından Türkiye'deki eczacılık fakültelerinin önemli kısmı bu eğitimleri mezuniyet öncesi dönemde uygulamaya geçirmeye başlamıştır. Benzeri eğitimlerin mezuniyet sonrası serbest eczacılara yönelik olarak yapılması yönünde sivil toplum kuruluşlarının ve akademinin işbirliği ile çeşitli girişimler yürütülmektedir. Son yıllarda bu konuda olumlu gelişmeler yaşansa da nedenleri çeşitlilik gösteren eczacı kaynaklı akılcı olmayan ilaç kullanımının boyutları oldukça ileri aşamadadır. Eğitim eksikliği dışındaki nedenleri üzerinde gelecekte mutlaka daha fazla durulup bu konularda ileri tedbirlerin alınması gerekir. Eczacılara yönelik akılcı ilaç kullanım ilkeleri özünde iyi eczacılık uygulamaları görevini yürüten eczacıdan konunun özeline ait ilave çok az şey istemektedir. Dolayısıyla burada sıralanan ilkelerin çoğunun iyi bir eczacılık hizmeti sunmanın temel gereksinimleri olduğu bilinmelidir.
Akılcı ilaç kullanım ilkeleri bu eczacılık hizmetlerinden bazılarını daha vurgulu olarak dile getirmektedir. Buna hastaya ya da yakınına tedavisi ile ilgili anlatılanları onun ağzından tekrarlatma yaklaşımını önermesi örnek olarak gösterilebilir. Eczanenin fiziki şartlarının akılcı olmayan ilaç kullanımına açık kapı bırakmayacak şekilde düzenlenmesi gerekir. Örneğin ilaçların eczaneye getirilişinin ve stoklanmasının yürürlükteki mevzuat hükümlerine uygun yapılmasına, mekanın bunun için uygun olmasına, bulundurulması zorunlu olanlar başta olmak üzere ilaç stokları konusunda titiz davranılmasına, soğuk zincir gerektiren ilaç ve aşıların uygun koşullarda bulundurulmasına ve taşınmasına, hijyen sağlanmasına, ısı, nem oranı gibi fiziki şartların ilaç raf ömrünü olumsuz etkilememesine ve başka sorunlara yol açmamasına yönelik gerekli tedbirlerin alınmasına özen gösterilmelidir. Akılcı ilaç kullanımının yaygınlaştırılması sürecinde daha önce sıralanan tüm kişi ve kuruluşlarla sağlıklı iletişim kurulmalıdır. Kontrole tabi ilaçların bulundurulması ve hastaya sunumu sırasında aşırı özen gösterilmeli ve mevzuatın kendilerinden talep ettiği bilgi ve belge akışına uyulmalıdır. Günümüzde elektronik reçete uygulanması, reçetenin okunabilirlik sorunları başta olmak üzere pek çok sorunu ortadan kaldırmıştır. Ancak hastaların bir kısmının elektronik reçete çıktısına sahip olmadan ilaçlarına erişmesi akılcı ilaç kullanım açısından ciddi riskler taşır. Eczacının eczaneye başvuran hastalara bu konuda gerekli sorgulamayı yapması ve elinde reçete çıktısı olmayan hastalara bu konuda yardımcı olması ya da onları doğru yönlendirmesi gerekir. Bu yeni uygulamada yaşanan aksaklıkların tümden giderilmesine kadar geçecek süreçte eczacının çok daha dikkatli ve yönlendirici olması beklenir. Nöbet hizmeti başta olmak üzere can ve mal güvenliği riskli bulunan ortamlarda başarılı akılcı ilaç kullanım hizmeti yürütülemez. Bunun tesis edilmesine yönelik eczacının yetkisini aşan idari ve altyapı gereksinimlerinin yetkililerce karşılanması gerekir. Bunun yanı sıra eczacı hizmetini aksatmayacak şekilde bu konuyla ilgili kendi tedbirlerini almalıdır. Bilhassa kontrollü tabi ilaç ya da çok pahalı ilaç veya tıbbi ürünlerin kötü niyetli kişilerin ilgisini daha çok çektiği bilinmektedir. Bunların olağan dışı yollarla temini için eczacıya baskı ve şiddet uygulama riski söz konusu olabilir. Gerekli tedbirler mutlaka alınmalı ancak bu tedbirlerde akılcı ilaç kullanımına engel yaratacak derecede aşırıya kaçılmaması konusunda dikkatli olunmalıdır.
Serbest eczaneler aynı zamanda birer ticari kuruluşlardır. Sundukları hizmetin giderlerinin tahsilatı konusunda Türkiye'de ve dünyada çok çeşitli sorunlarla karşılaşabilmektedir. Her ülkede kendine has mali ve idari düzenlemelerden kaynaklı çeşitli ticari sorunlar yaşanabilmektedir. Son yıllarda geri ödeme sisteminin yanı sıra katılım payı gibi başlıklar altında eczaneler marifetleriyle alınma imkanı olan bir uygulamanın çeşitli sıkıntıları gündeme gelmiştir. Kurumlar bu tür uygulamalara gidebilirler. Ancak bu uygulamaların karşılıklı görüşülerek bilhassa hastanın veya yakınının eczaneden alması gereken asıl hizmeti gölgelenmemesine, bir başka deyişle akılcı ilaç kullanımına zarar vermemesine özen gösterilmelidir. Eczacı ilaç kullanımı ile ilgili yaptığı takip ve gözlemlerini hekimlerle ve diğer yetkililerle paylaşmalı ve gerekli işbirliğini kurmalıdır. İlaç karşıt etkilerinin eczacıya bildirilmesi halinde eczacının bunu idari olarak Türkiye Farmakovijilans Merkezi'ne veya ilgili ilaç firmasına bildirme yükümlülüğü vardır. Bunun yanı sıra sorundan haberdar olmasını takiben olayın doğru tanımlanması ve tedavisi gibi hassasiyetleri nedeniyle hastayı hekimine yönlendirmelidir. Eczacının her koşulda hastasının doğru yönlendirilmesi önemlidir. Hasta tıbbi sorunlarını mümkün olan en kısa yoldan çözme taraftarı olabilir ve buna bağlı olarak davranışları bazen akılcı olmayan ilaç kullanımını körükleyebilir. Bu konularda eczacı dikkatli olmalı ve hastanın görünürdeki sağlık sorunlarının ya da şikayetlerinin altında daha özel uzmanlık gerektiren sorunlar olabileceğinden hareketle hastayı hekimine yönlendirmelidir. İlaç atıkları konusunda duyarlı olmalıdırlar. Bu konuda doğru yönlendirmeyi yapacak nadir kişilerin başında eczacılar gelir. Dolayısıyla hastalara ya da topluma ilaç atığı konusunda yol gösterecek, yardımcı olacak bilgi ve donanıma sahip olunmalıdır. Eczacı ilaç sunma hizmeti verirken hastayla mı yoksa yakınıyla mı reçeteyi o sırada eczacıya ileten kişi ya da o sırada elektronik reçetenin gereği hizmeti almayan bekleyen kişi şeklinde görüşüyor olduğunu doğruladıktan sonra mevcut reçetenin içeriğini sağlar. Eczane ortamında eczacı zaman zaman birden fazla reçete sahibi kişiyle muhatap olabilir. Dolayısıyla herhangi bir karışıklığa mahal bırakmamak için bu doğrulamanın yapılması gerekir. Bu süreç kısaca şu şekilde işler. Reçetenin doğru kişiye ait olunduğundan emin olduktan sonra reçetenin kurumsal yani geri ödeme durumunu ve tıbbi geçerliliğini yani çok eski tarihiyle ise reçeteyi kabul etmeyebilir. Reçetenin hastayı, hekimi ve ilacı ilgilendiren bölümlerini ayrıntılı inceler. Bu doğrulama işlemi elektronik reçete uygulamasında son derece kolaylaşmış durumdadır.
Reçete ilacın adını, etkin madde miktarını, dozunu, uygulama yolunu, kullanım süresini kontrol eder. İlacın uygunluğu konusunda herhangi bir kuşkusu yoksa ilacın eczanede bulunup bulunmadığını kontrol eder. Eczanede bu ilaç varsa elindeki ya da ekrandaki reçetedekiyle aynı ilaç olup olmadığını bir kez daha kontrol eder. Bu işlem sayesinde ilacın adını, etkin madde miktarını, farmasötik formunu, dozunu, son kullanma tarihini ve saklama koşullarını tekrar kontrol etmiş olur. Bunu takiben kutu üzerine gerekli bilgileri ve talimatları yazar. İlacı verme noktasında hastayı ya da yakınını reçetede yazılı ilaç ya da ilaçlar konusunda azami düzeyde bilgilendirmelidir. Kritik hastalığı olan kişilerde bu bilgilendirme süresi ortalamanın üzerine çıkmalıdır. Akılcı ilaç kullanımına uygun bu bilgilendirme aşağıda belirtilen noktaları mutlaka içermelidir. Eczacının bu noktalarla ilgili herhangi bir bilgi eksikliği varsa bu eksikliği giderdikten sonra bilgilendirme sürecine geçmelidir. Aynı şekilde aşağıda sıralananlar arasında kaygı duyduğu bir konu varsa başta reçeteyi yazan hekim olmak üzere meslektaşlarıyla iletişime geçmeli ve kaygılarını giderdikten sonra hizmetini sürdürmelidir. İlaçla ilgili paylaşılması gereken bilgiler. İlacın ticari ve farmakolojik adı, içerdiği etkin madde miktarı, ne amaçla kullanacağı, etkisinin ne olduğu, etkisinin ne zaman başlayacağı, hastalığını nasıl iyileştireceği, iyileştirme durumunda hangi şikayetlerinin yaklaşık olarak ne zaman gerileyeceği, düzeleceği, hangi şikayetlerin hastalıklarının bu tedaviden etkilenmeyeceği, İlacın bırakılması ya da unutulması, düzensiz kullanılması hallerinde yaşanabilecek gelişmelerin anlatımını kapsar. İlacın kullanma talimatları ile ilgili paylaşılması gereken bilgiler. İlaç ya da ilaçların tedavi süresinin ne kadar olacağı, hangi yolla alınacağı, ne zaman alınacağı, nasıl ve nerede muhafaza edileceği, kalan ilaçlar olursa bunların ne yapılacağının anlatımını kapsar. İlaç karşıt etkileri ile ilgili paylaşılması gerekli bilgiler. İlaç ya da ilaçların önemli karşıt etkilerinin neler olduğu, ne kadar sürebileceği, ciddiyeti gibi hakkında kısa bilgilendirme bulunmalıdır. Bu karşıt etkilerin nasıl fark edilebileceği ve karşılaşılması durumunda bu süreci panik yapmadan nasıl akılcı bir şekilde idare edebileceği konusunda hasta bilgilendirilmelidir. Uyarılar ile ilgili paylaşılması gerekli bilgiler. Birlikte kullanılan diğer ilaçlarla ve besinlerle olan etkileşimleri, ilaca özgü kontrendikasyonlar, reçeteli ilaçlar için hekimin önerdiği kullanma talimatlarının dışına çıkmaması, hekimin öngördüğü tedavi süresine uyması, reçetesiz satılan ilaçların ya da ürünlerin alt ve üst kullanım limitleri, İlaç kullanımı sırasında hangi sorunlarla karşılaşılırsa hekimine erken başvurması gerektiği hastaya anlatılmalıdır. Düzenlenen bu tedavi için hekimine kontrole gidip gitmeyeceğine ve gidecekse ne zaman gideceğine dair bilgiler hastadan öğrenilmeli. Hastanın bu konularda anlattıklarında yanlışlık olduğu düşünülüyorsa hekimiyle iletişime geçilerek sorun giderilmeye çalışılmalıdır. Hasta eczacı iletişiminin pekiştirilmesi. Hastayla paylaşılan bilgilerin yeterince ve doğru anlaşılıp anlaşılmadığının sorgulanması gerekir. Bunun için ona varsa aklına takılan konularda soru sorma imkanı tanınmalı, eczacı tarafından bu herhangi bir sorunuz var mı şeklinde dile getirilmeli ve varsa sorunun yanıtı verilmelidir. Ardından hastanın kendisine anlatılanları tekrar etmesi kibarca istenmeli ve varsa eksiklik ve yanlışlıklar düzeltilmelidir. Hemşire ve diğer sağlık çalışanlarını ilgilendiren yönleriyle akılcı ilaç kullanım ilkeleri. İlk olarak hemşireleri ilgilendiren ilkeler. Hemşireler akılcı ilaç kullanımını ilgilendiren konularda prensip olarak hekimin direktifleri doğrultusunda hareket etmelidirler. Genel farmakodinamik ve farmakokinetik prensipler konusunda bilgi sahibi olmalıdırlar. Özgün bir uzmanlık alanında çalışıyorlarsa buna ilave olarak çalıştıkları alanı daha fazla ilgilendiren ilaçlar konusunda daha da ayrıntılı bilgi sahibi olmalıdırlar. Hekimin ilaçlar konusundaki istemi, yönergesi günlük kalıcı, tek kullanımlık ya da acil istem şeklinde olabilir. Çoğu durumda matbu form şeklinde bulunan bu ilaç istem işlemi her hasta için aynı formda yazılı olarak hastaya yapılması gereken özel bakımları, takipleri, tedavi çeşitlerini, kullanım talimatlarını, ilaç dışı tedavileri gibi istemleri içerir. Hemşirenin bu istem formunun muhatap olduğu hastaya ait olup olmadığını kontrol etmesi ve bu istem formunda istem tarihi ve saatini, hastanın adını, oda ve yatak numarasını, ilacın adını, etkin madde miktarını, dozunu, uygulama yolunu, uygulamanın ne zaman başlayacağını, sıklığı ve süresinin nasıl olacağını, özel uyarı ve talimat durumu olup olmadığını, istemde bulunan hekimin kaşe bilgilerini, imzasını gibi bilgilerin yazılı olduğunu ve istemle ilgili tüm bilgilerin yazılı olduğu elektronik istem formunda elektronik onayı kontrol etmesi gerekir. Bilhassa ulusal temel ilaç listelerinde yer alan ilaçlar hakkında genel olarak yeterli bilgiye sahip olmaları gerekir. İlaç uygulaması sırasında hastanın oturma, yatma gibi pozisyonlarına ve o sıradaki tıbbi sorunlarına dikkat etmelidirler.
Bu haftaki ödev sorularımıza bakacak olursak, birinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi hemşirenin akılcı ilaç kullanım ilkeleri ile ilgili bilmesi gereken konulardan biri değildir? A. Genel farmakodinamik ve farmakokinetik prensipler. B. Ulusal temel ilaç listesinde yer alan ilaçlar. C. İlaçları muhafaza etme uygulama şekilleri. D. Hastaya uyguladığı ilaçların birim fiyatı. E. Evde bakım yapılıyorsa sık kullanılan tezgah üstü ilaçlar. İkinci sorumuz, hastanın tedavisi düzenlenirken aşağıdakilerden hangisi tedavi amaçları arasında yer almaz? A. Hastanın semptomlarını ortadan kaldırmak. B. Hastalığından dolayı yaşamının sınırlanmasına engel olmak. C. Hastalığın ortaya çıkardığı rahatsızlıktan kurtarmak. D. Bedensel ve ruhsal iyilik hali oluşturmak. E. Tedavi için uygun ilacı seçmek. Üçüncü sorumuz, yatan hastanın ilaç tedavisi uygulanırken hekimin özel talimatı yoksa genel tutum olarak hemşirenin akılcı ilaç kullanım ilkeleri çerçevesinde hareket etmesine uygun olmayan davranış şekli aşağıdakilerden hangisidir? A. İlaçla yemek yeme arasındaki süreler ilaç besin etkileşimi göz önünde tutularak ayarlanmalıdır. B. İlaç uygulama saatlerinde ilaç-ilaç etkileşimi göz önünde tutulmalıdır. C. Parenteral uygulama sırasında karşılaştığı bir sorunda ilacın hastaya uygulanışını derhal kesmelidir. D. Parenteral ilaç uygulaması sırasında kendisine yardımcı olmak için mutlaka yanında hasta bakıcı bulundurmalıdır. E. Kullandığı enjektör uçlarını kesici, delici tıbbi atık çöpüne atmalıdır. Dördüncü sorumuz, aşağıdakilerden hangisi veya hangileri yanlıştır? 1. Parenteral formlar hekimin bulunması koşuluyla her ortamda yapılabilir. 2. Sağlık mesleği mensupları ruhsat almış ilaçların %100 güvenli olduğu konusunda hastaları ikna etmelidir. 3. Eczacı hastanın fazla zamanını almamak için reçete yazılı ilaçları en hızlı şekilde sunmalıdır. Beşinci ve son sorumuz. Hemşire aşağıdaki durumların hangisinde ilacı hastaya uygulamama yetkisine sahiptir? A. Hastanın reçetesiz aldığı ilacın enjeksiyonunu yaptırma yönündeki talebi. B. Toz halindeki ilacın çözdürülmesi sırasında beklenmeyen renk değişimi olması. C. Şişeden enjektöre ilaç çekerken solüsyon içerisinde çökeltiye rastlanması. D. Kontamine atıkların güvenli biçimde atılma şansının olmadığını düşünmesi. E. Hepsi.
Bugünkü dersimizi özetleyecek olursak, birinci derste hekimi ilgilendiren diğer akılcı ilaç kullanım ilkeleri nelerdir konusunu işledik. İkinci derste ise eczacıları ilgilendiren yönleriyle akılcı ilaç kullanım ilkeleri nelerdir ve hemşire ve diğer sağlık çalışanları ilgilendiren yönleriyle akılcı ilaç kullanım ilkeleri nelerdir konusunu işledik. Bu derste kullanılan kaynaklar bu slaytta mevcuttur. Bu haftaki dersimiz bitti. Hepinize sağlıklı günler dilerim.